Şimdi e, isterseniz küçük bir V T R'miz daha var. O da bu seneki ödüllerden çok kısa bir özet. Onu da seyredelim. Sonra ödülü kazananlarla ilgili güzel sohbetlerimiz olacak.
Bunlar Survivor mı geçiriyor şimdi? Ben anlamadım yani. Gönüllüler Survivor falan mı geçiriyor? Ya her hafta jete biniyorsun. Her hafta sıfırlanıyorsun.
Çıkıp mesela bir sivil hayata karışamadım diyorum. İşte ne bileyim bir uçak, bir araca bineyim, bir şey olayım dedim.
Başka bir insan görmedik.
Ya gün yüzü göremeyecek miyim arkadaş oldum.
Okuyup üflüyorsunuz mu? Tütsü mü yakıyorsunuz başımıza? Ne yapıyorsanız yapın Allah aşkına, buradan bir çıkıp gideyim artık ya. Yeter yani.
Guys, we can take a photo here.
Play back, no?
Bu ne?
Yeah, take photograph.
What happened? What happened?
Oh.
Hayatımda yaşadığım, hayatımda bu kadar güzel.
Hayatımın en güzel günü diyebilirim.
En güzel anılardan bir tanesine daha imza attım diyebilirim.
Abi bunlar Survivor mı yaşıyor ya?
Her şeyi dibine kadar yaşıyoruz.
Vallahi Survivor yaşamıyorlar ya bunlar.
Yine mavi takım gitti. Mavi takımdayken kırmızı takım gidiyordu.
Nereden geldin lan bu?
Dokunmazlıklarda şov
Niye geldin lan bu?
Ne bileyim ya. Bir şekilde buradan uzaklaşamıyoruz.
Pırpır mısın be?
Arkadaşlar çocukları düğün salonundan alalım. Mavi takım maşallah.
Havai fişek gösterimiz bitmiş bulunmaktadır.
Duygularımı ifade etmekte zorlanıyorum.
Bu oyunu hiç sordunuz mu neden gece oynuyoruz diye? Saatler öyle uyması lazım ki buradan kazanan takımı biz alalım. Meksika'ya, Mexico City'ye götürüyoruz.
Bravo! Bravo Adem! Bravo Adem! Evet, evet. Bravo! Hadi,
Nefesler tutuldu. Ayşe Aycan kaçırdı. Ayşe! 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 İnanılmaz bir final.
Aa bir dakika, Sude yüzünden demiş lan her şey.
Nunca pare de andar. Si sabes lo que quieres, tú lo vas a encontrar. Camina, Evet, Survivor All Star'ın büyük finalindeyiz. Yine hatıralar, hatıralar, hatıralar ve bu arada öyle tezahürat geliyor ki açıkçası yani ortaya çıkan isim ikinizin karışımı oluyor. Adem ve Nisa'yı aynı anda söyleyince seyircilerimiz e, çok da birbirine benzemediği için tonlama karışık bir kelime ortaya çıkıyor. Evet, ödüllerle ilgili hemen Sude'ye söz verelim. Sude, neler çektin neler, bir türlü ödüle de gidemedin. Senin de duygularını öğrenmek istiyorum.
O her ödül açıldığında o kadar çok seviniyordum ki artık sürekli hayal falan kuruyordum. Sonlara doğru dedim ki artık ben sevinmesem mi acaba diye düşündüm. Ama görüyorum ki arkadaşlarım çok çok güzel eğlenmişler. Yani galiba benden kaynaklıymış, Batuhan'ın da söylediği gibi. Galiba benim gitmem gerekiyormuş ödüle gitmeleri için. O kadar çok söylüyorum ki kendime hayattan keyif almayı, eğlenmeyi, müziği, dansı çok fazla seviyorum. Bu anlamda hiçbir anı biriktiremedim ama baktığım zaman kendi adıma çok çok güzel bir Survivor geçirdim. Çıktığımda daha da güzelleşti. Bunu söyleyebilirim. Ee, size de her şey için tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Evet, Barış burada. O da açıkçası erken veda eden yarışmacılarımızdan biri. Barış, senin de bu geceyle ilgili duygularını öğrenelim bari.
Aa, öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, dün gelemedim, kusura bakmayın bu arada. Ee, iki yarışmacıyı da tebrik ederim. Buralara gelen, e, emek veren tüm yarışmacıları tebrik ederim. Çünkü iyisiyle kötüsüyle orada geçirdiğimiz zamanı bir biz biliyoruz, bir de siz biliyorsunuz.
E, tabii orada geçirdiğimiz zaman aslında o kadar çok değerli ki bugün burada diğer yarışmacıları görünce e, yarıştığım zamanlardaki birçok olumlu ve olumsuz hikayeler aklıma geldi ve gerçekten e, Survivor'ın bir parçası olduğum için e, iki kere gelme fırsatını bana verdiğiniz için başta size sonra tüm Acun Medya'ya teşekkür ederim. E, bugün buradan bir kazanan çıkacak ama e, buna sa- sadece halkımız karar verecek. O yüzden e, tabii ki de halkımızın kimin şampiyon olmasını istiyorsa e, o kişi için S M S atacak. E, benim tarafım Adem'den yana çünkü e, çünkü e, benim en zor zamanımda, mutlu olmadığım anlarda bile sadece yanımda o vardı. Bana yaptığı abiliği bana kimse yapmadı. Önce üvey babam gelir benim için, ikinci Adem gelir. Umarım hakkında hayırlısı olur. Seni şimdiden tebrik ediyorum. Sen benim, halkın ve ailenin şampiyonusun kardeşim.